Ee, şöyle oldu Şevket amcacığım.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Minecraft'tan devam ediyoruz ama farklı bir bölümden, farklı bir adadan.
Orhan'la Sözde mahalleden Orhan bana telefon açtı. Çocuk için yardım istedi.
Çünkü ben şöyle eski evimizdeydim.
Ben de elimden geleni yaptım.
Bunu daha değişik yaptım. Fazla başka bir şey kurdum.
Sağ olasın.
Eski evimizdeyim. Böyle tam şuraya gideceğim.
Sağ olasın. Allah senden razı olsun.
Bir baktım arkamı döndüm, Creeper. Patladı arkadaşlar. O ev mahvoldu.
Allah razı olsun senden. Sağ ol. Çocuğun hayatını sen aldın.
O yüzden başka bir ada açtım. Şansıma güzel bir yere, böyle bir yere doğdum. Arkası deniz falan. Güzel oldu. Evin içini gezdirdim size.
Ha, gel tamam.
Zaten bir artı sıfır stüdyoda.
Ben de bu delikanlıya teşekkür ederim. Zeynep'in hayatını bırakacağım.
<laughs> He bakıyorum işte. Aa, cam unutmuşum. Olacaktı şurada bir cam.
Bundan sonra neye ihtiyacın olursa bana geleceksin, tamam mı?
Ben de diyorum niye bir cam attı. Aa, a, evet attı. Attı. Başka cam yok herhalde. Bu butonları bilerek koydum.
İyiler, merak etmeyin.
Ne bileyim.
Şimdi birlikte girebilirsin.
Canım öyle istedi bir seferlik.
Olsun Allah'ıma yarabbim. Oy, gel yavrum, gel gel.
Evet, gelmedi o. Siz de şahitsiniz.
Sen
<coughs> Allah Allah. Ha, geldi. Tamam.
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum ama bilmiyorum.
Arkadaşlar bir tane şey çıktı.
Seni kurtarması
Altın altın bir şey biriktiriyorsunuz.
Ama onu ben kurtardım.
Onu şuraya koyuyorsunuz.
İşte benim de zaten bu konuyla ilgili şüphelerim var.
Kendi kapağı açılıyor zaten onun üstüne zıplayınca.
Nereden buldun lan o panzehiri?
Onu yaptım.
Nereden bulacağım? Çocuktan buldum. Biraz silkeleyince hemen konuştu, verdi panzehiri. Çocuğu niye kaçırdın? Lan Vahit'in adamları beni sahada ne yapacaktı?
Tamam arkadaşlar.
Kim çağırdı?
Yani bu bölümde yeni evimizde zevk yapacağız.
Zeynep'in kahramanı olmaya çalıştığını biliyorum.
Denizi mi göl mü, çok büyük bir yer çünkü.
Ben zaten Zeynep'in kahramanıyım.
Kılıcı alıp gidelim, ne olur ne olmaz. Şunu şurada
Zeynep'in selameti iki kat sana verir.
şöyle alış. Yağmur mu yağıyor lan? Yok yok yok, çıkma.
Var galiba.
Arkadaşlar benim tikim var. Yağmur yağınca çıkmak istemiyor canım.
Kuşum, Allah senden de razı olsun. Sayende kızımız kurtuldu. Sağ ol, var ol.
Ne demek teyzeciğim? Benim yerime olsa ben
Ne var şurada?
Yok öyle deme, öyle deme.
Tüy ne işe yarıyordu ya? Bir dakika ya. Unuttum arkadaşlar. He, ok, ok var zaten birkaç tane herhalde. Evet bak. Çünkü şey öldürdüm. <coughs> Ya boş ver yağmurunu ya oğlum. Alışmadım arkadaşlar. Düğmeye basmaktan da gıcık alıyorum. Şu anda da Aşk Yeniden diye bir dizi geldi karşıma. Onu izliyorum. Kısım biraz. Belki intro ekleyememiş olabilirim arkadaşlar. Yani bunun için de özür diliyorum. Lan oğlum. Eklemiyorum, zaman yetmiyor. Gidiyoruz bilmem ne annemle. Grocery, market tarzı yerlere gidiyoruz da. Şu mal bir yerinde dursa. Bir de ben bayağı bir oyun indirdim. Mortal Kombat'ı biliyor musunuz arkadaşlar? X'i indirdim. Onun serisine başlayacağız. Bir de P C'de çekmiyorum şu anda. Evet biliyorsunuz, fark etmişsiniz. Zaten gerizekalı değilsiniz, ben de biliyorum. Evet, salakça bir soru oldu. Of. Tabii küfür etmek istiyorum ya şu domuza. Nerede?
Hoş bulduk. Ben haberim.
Öl öl. Bazen ölünce de şu hayvanlardan et çıkmıyor, gıcık alıyorum. Arkadaşlar ben üstüne tıklıyorum bu eşek domuzun. Bak bak çiçeklerin arkasına saklanıyor. Çık bir ya. Çık bir ya, kaçma ya. Bak tıklıyorum. Zaten bir şey de çıkmadı. Hiçbir şey yapmayacaktık bu domuza. Yani güzel bir yere denk geldik. Ne diyeyim yani, arabada çiçeği çıkardık. Şunu at. Ya bundan çıktı. Hem de iki tane level beş. Arkadaşlar dediğim gibi anam dondu zannettim, korku girdi. Dediğim gibi P C'de internete başladık. Evet biliyorum çok geç başladık. Özür diliyorum bu dolayı çok. Yani Skype'ten arkadaşlarım çok istek istedi işte arkadaşlarınızı, abone olanlar. Siz de eğer Skype'ten beni istiyorsanız e, Ataberk Dalmış yazın. Dalmış. Garfield resmi var zaten orada. Garfield'la bir şey yazıyor ilgili. Onu işte gönderirseniz memnun olurum. Sizin desteklerinizi yaparım. Antren'de bizi başladık. bin abone olunca G T A beşe başlasın, konuşamadım. beş yüz abone olunca G T A dört. <clears throat> Yani bu da öyle bir şey oldu işte. Ne bileyim. Kaç noktaydı arkadaşlar? Siz de indirin. on üç nokta sıfır. <clears throat> Yeni gel yeni geldi, konuşamıyorum. Bu ulti beş herhalde artmış da olabilir. Hiç bakmıyorum. <clears throat> Her hafta güncelleniyor ya. Gıcık alıyorum. Yoruyor insanı. Ne yapak böyle boş boş gezince, kazma var mı? Elmas mı elmas bak bir şey bak ya. Al şunu, al şunu şunu. Ya al şöyle işte. Gıcık alıyorum öyle yapınca. Ben niye bir tane aldım? İkili yaptım, daha rahat oldu. Bence bu ev daha iyi oldu öbüründen. Öbür videomu izleyeceğim bakayım. Bu mu? Arkadaşlar şimdi bu ev mi iyi oldu? Öbür ev mi? Şimdi şu an güzelliğine bak. Hem açık alan oldu hem de iyi oldu. Belki zamanım olursa ya. Zaman değil de. Evet değil. Evet. Çok güzel konuşuyorum. Kafam çok karıştı ya. İnterneti şu anda. Hem bilgisayardan şu anda bazen duruyorum sizinle konuşuyorum ya arkadaşlar. Orada da bir, böyle döndürüyorum elimi böyle kendimi. Şu anda onu yapıyorum. Mouse'a da tıklayıp bilgisayardan interneti işte Camtasia diye bir program yüklüyorum. Oradan kendi şeyleriniz yapılabiliyormuş. Nasıl kendi şeyleriniz?
Hmm, kendice böyle ok mok ekleyebiliyor musunuz? Nasıl mesela? Şu salağa bak. Mesela ben şu anda <laughs> diye güldüm. Salakça bir gülüş çıkıyor yandan ok olarak. Onu yapmaya çalışıyorum şu anda. Çiçeği attım da adamın. Ne kadar işsiz adamım. Evet, şu anda onu anladım. Ne yapacaktım? Ha, tıkla şu creative'e. Gazma. Çok güzel konuştum değil mi arkadaşlar? Bir tane daha yapayım. Gazma. Ee, nerede? Caba. <laughs> Arkada zaten orman iyi oldu yani. Eskiden daha iyi oldu. Şöyle şöyle tamam. Lav mav çıkabiliyor bazen. Bakın arkadaşlar şurada lav var. <laughs> Neredeydi lav? İşte ne bileyim şuradan bir yerden kazdım bayağı bir ilerlerden. Gelmeden önce buraya. Tabii ben bir ileride doğdum. Burayı güzel olarak buldum. Buradan yaptım. Konuşamıyorum. Bir kazdım öylesine belki altın çıkar dedim. Arkadaşımla iddiaya girdik. Tabii kaybettim. Lav çıktı lan. Oğlum altın çıkacağına lav çıktı. Kocaman büyük büyük yer böyle. Kesin zombilerin mağarası. Zombileri kaldırma artık geliyormuş güncellemeyle. Artık zombilerle mücadele etmeyeceğim. İstersek şuraya da bir ineceğiz. Ne zaman ama? İnemiyorum. Heh, Allah şükür. Heh. <coughs> Bu taşları da seviyorum ya. Anam ne yapayım? Lütfen. Kum dökülmüş. Biz de eğleniyoruz diyecek şey. Yok arkadaşlar ben kendi kendime konuşuyorum. <laughs> Filme bak. Arkadaşlar ne gıcık bir şey ya. <coughs> Yoldaş bana bu seriyi verdi, sıkılmış. Ben bunu istiyorum zaten biraz. İnternetten ben sıkıldım. Hunger Games çekecek zaten o. Uykum da geldi arkadaşlar. Ne lan bu kömür tam.
Filme gülüyorum ben arkadaşlar. Ya bu taşlarla neler neler yapılır ya. yirmi beş taşla. Gel lan biraz kazak, taş kazak. Evet, taş kazma falan yaparız. dokuz kırk dokuz. Evet. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için oh, çok sıkıcı. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.